Bu gece yılbaşı gecesi. Bu yüzden çok mutluyum. <laughs> Bir Antonio'yu arayayım. Lanet olası telefonu nerede? Alo, Antonio! Ne yapıyorsun Antonio? Antonio, insanları saptırabildin mi Antonio? Bitti mi hepsi? Bitirdin mi hepsini? <laughs> Evet Antonio, devam et. Ama Antonio, bu peygamber sevdalarını unutma. Onlara ha sakın karışma. Onlar şeytanı bile yoldan çıkarttı. Antonio, haydi kapatmam lazım. Birazdan patron gelecek.
Johnny!
Patron!
Ne yapıyorsun Johnny?
İyiyim patron, sen ne yapıyorsun?
İyidir iyi. Şeytanlıklar ne alemde kereste?
İyidir patron. Şu anda bu gece biliyorsun yılbaşı patron.
Evet.
Şu anda milyonlarca insan dışarıda eğleniyor, içiyor patron.
Çok güzel, çok güzel. Başka? Var mı sıkıntı yapan?
Patron işte bazıları böyle arada tek tük işimizi zorlaştırıyor patron.
Sen yaparsın sen. Sen de bu şeytanlık cevheri olduktan sonra herkes yoldan çıkarırsın. Güveniyorum sana Johnny.
<laughs> Ama şımartıyorsun beni patron.
Biraz ciddi ol lan. Yüz verdik diye şımarma. Yine, yine bereketli bir av sezonuna girdik. Bu yıl başında da sol taraftaki meleklere çok iş düşecek. Fazladan mesai yapar memurlarımız. Ah, ah. Bunların var ya, kökünü kazımamız lazım bizim, biliyor musun Johnny?
Evet patron, yapmamız lazım, bitirmemiz lazım patron.
Biz, biz Allah'a söz verdik. Sonuçta bunları şeytanın yoluna, yani kendimizin yoluna çekmek için elimizden geleni yapmamız lazım.
Sen ne diyorsan öyle bir patron.
Anladın mı? Ulan hep aynı laflar. Sen ne diyorsan öyledir patron. Sen ne diyorsan doğrudur patron. Birazcık, birazcık insanları Allah'ın yolundan saptırmak için bana da etmez yalan. Ha!
Ey melun! Yine ne gibi şeytanlıklar peşindesin? Yoksa yine mesai mi yapıyorsun?
<laughs> Ey başımın belası mümin! Yine mi sensin? Baksana şu ortama, şu dışarıdaki ortama bak. İnsanlar çıldırmış durumda. Günahlar su gibi akıyor. Dinliyor musun Kimisi diskoda çıstak çıstak dans ediyor. Kimisi almış diğer, almış milli piyango biletini geçmiş televizyonun karşısına bön bön bakıyor. Kimisi de şişenin dibini görmek için sabahlara kadar içip içip duruyor. Daha başka ne isterim ben, söyle bana.
Hem patron sen demiyordun, içelim güzel eşeğim patron.
Senin bu tezgahların ancak dünya hayatının geçici menfaatleridir. Akibet güzelliği ise Allah'tan hakkıyla korkanlara ey iblis!
Ya bırak bu boş fakir edebiyatlarını mümin. Bize takıl, hayatını yaşa. Hem daha yaşlanacaksın, daha ömrün uzun, gençsin sen. Hacca git, ondan sonra aileni, çocuğuna çocuğuna bir iki ev yap, ondan sonra tövbe edersin. Sonuçta Allah tövbeleri çokça kabul edendir. Yalan mı?
Hem biraz relaxlar. <laughs>
Johnny sakin ol biraz.
Şimdi de en sinsi oyunlarından olan Allah'ın rahmetiyle mi beni kandıracaksın ey melun? Bilmiyor musun ki Allah-u Teala bizi Kur'an-ı Kerim'inde defalarca uyarmaktadır.
<laughs> Evet, Kur'an-ı Kerim'de, o kutsal kitabımızda değil mi? Fakat sen bir şeyi kaçırıyorsun. Sen de bilmiyor musun ki şu zamandaki insanlar o Kur'an-ı Kerim'in ya mezarda okunmak için olduğunu ya da duvara asmak için bir süs olduğunu zannediyorlar. Ne haber?
Süpersin patron. <laughs>
Johnny! Johnny sakin ol, beni sinirlendirme. Yani anlayacağın, istediğin kadar uğraş ama bizim tuzaklarımızdan asla ama asla kurtulamayacaksınız.
Sende şeytan tüyü var patron.
Sizin bizim üzerimize hiçbir zorlayıcılığınız yoktur. Siz bize ancak vesvese verirsiniz.
Heh, o küçümsediğin vesveselerle var ya, biz nice kavimleri helak ettirdik, yoldan saptırdık ve onlardan niceleri azaba müstahak oldular.
Artık zavallı ve gafil insanlara avlama devri sona erdi.
Ne diyorsun?
Senin ve taraftarlarının kokuşmuş düzenleri çok yakında bir son bulacak.
Hadi ya, nasıl olacakmış bu? Anlat bakalım, bir şeyler biliyorsun galiba. Anlat da biz de bilelim.
Artık Allah'ın taraftarlarının zamanı geldi ey iblis. Senin ve taraftarlarının kokuşmuş beyinlerini çok yakında kazıyacağız. Ve bunu bize Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'inde vaat ediyor.
Parti, marti diyorsun öyle mi? Bak mümin, dini siyasete alet etmek olmaz. Biz laik insanlarız. Yapma böyle namazlıklar, yaramazlıklar.
Ya biraz kendini güncelle ey lanetullahi aleyh. Hep aynı klişe laflarla bizi ayartıp duruyorsun. Fakat biz bu asılsız laflarına hiçbir zaman kanmayacağız.
Eh, yeter be! Namazını kıl, tesbihini çek. Etliye sütlüye karışma.
Patron! Bu adam da bize ver ver patron. Bence biz kaçalım buradan patron.
Johnny, beni sinirlendirme. Kaç kere anlattım sana, sana bunların babasıyla aramızda olan husumeti.
Kızıyorum patron.
Bunun babası cennetteki o yasak ağaçtan yedi, ondan sonra tövbe edip affedildi. Ben ise, ben iblis, bunun babasına secde etmedim diye kıyamete kadar günahkar olarak etiketlendim. İşte bunu hazmedemiyorum. Yani anlayacağın Fener'le Cimbom, ateşle barut yan yana gelir ama biz bunlarla asla ama asla yan yana gelemeyiz.
Siz isteseniz de biz sizle bir araya gelmeyiz artık. Senin ve taraftarlarının kokuşmuş düzenleri dediğim gibi çok yakında bir son bulacak. Son oyunlarınızı oynuyorsunuz ey iblis.
Son oyunlarımıza bizim oyunumuz kıyamete kadar hiçbir zaman durmayacak. Sen de bunu sakın unutma. O beynine sok. Olur mu Mümin? Ulan var ya, her yıl sabırsızlıkla beklediğim şu mübarek yılbaşını bana zehir ettin. Günahlarım boşa gitsin. Amellerim boşa gitsin. Şeytanın bol olsun.
Patron sen bu adam yüzünden mi kızıyorsun patron? Şu anda dışarıda milyonlarca insan günah işliyor patron.
Evet, evet. Bak bu çok hoşuma gitti. Aferin sana Johnny. Buna ne diyeceksin ha? Birçok insan senin gibi düşünmüyor. Sen buna ne diyeceksin Mümin?
Sen öyle san ey lanetullahi aleyh. Bak şu insanlara, bak şu insanlara.
Bunlar da kim? Olamaz.
Senin o çok sevdiğin yılbaşı gecesinde bu insanlar Mekke'nin fethini kutluyorlar.
Johnny, bunlar kim Johnny?
Bunlar peygamber sevdaları patron.
Ben sana demedim mi lan bunların derneklerini kapattın? He? Demedim mi bunların için attı diye?
Patron, bunların bize bir kapattı. İki tane açıyorlar patron. Bir tanesini cezaevine attım. İki kişi başa geliyor patron.
Ulan becerikler sus! Sus bana maval okuma. Beni sinir etme Johnny. Bunları da yoldan saptırmanız gerekiyordu. Neden bunlar yoldan sapmadı Johnny?
Sıkacak sevgisi yok patron.
Johnny!
Yeter artık.
Sinirlendirme.
Ben gidiyorum.
Gezi Parkı'na kadar gittik geldik. Bu salonda günah yok. Neden böyle anlat bana? Bir besmele çekiyorlar, hemen kaçıyorsunuz. Ne korkak adamlarsınız. Benim gibi biraz cesaretli olun be.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Johnny kaç!
Bismillahirrahmanirrahim.
Johnny!
Patron, patron, beni de patron.
Johnny!
Ey İslam cemaati! Şeytan ve şeytanlaşmış insanların şerrinden Allah'a sığının. Şüphesiz Allah en iyi koruyandır. Selamünaleyküm.